İslam sevgi, barış ve hoşgörü dini. Dargın olanlar için bayram ise bir fırsat.
Barışmak için illa bayramı beklememek lazım da bayram bir fırsat bilmeli. Bayramı bir fırsata dönüştürmeli. Yani huzursuzluklar, dargınlıklar olmaması lazım. Müslüman dünya, Müslümanlar birbirlerine karşı böyle duvarın nasıl şeyleri, tuğlaları birbirlerine kenetlenerek bir duvar oluşturuyorsa, Müslümanlar da birbirlerine karşı böyle kenetlenmiş vaziyette olmalılar.
Dinimiz Müslümanların kardeşçe yaşaması gerektiğini belirtiyor. Peygamber Efendimiz de bu konuda şöyle buyuruyor. Birbirinizle ilginizi kesmeyiniz, sırt dönmeyiniz, kin tutmayınız ve haset etmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz.
O buyuruyor ki mesela, kardeş olun ey Allah'ın kulları, birbirlerinize sırt çevirmeyin, yardımsız bırakmayın. Daima birisinin, bir kardeşinizin, bir insanın kim olursa olsun, eğer mesela bir gayrimüslim bile olsa, eğer o insan yardıma muhtaçsa hemen onun yardımına koşarız biz.
Dargınlık olsa bile 3 günden fazla sürmemesi gerekiyor.
Ona gidip selam vermeli. Hangisi gidip önce selam verirse o daha faziletlidir. O daha üstün insandır. İyi insan odur. O şeytanını, benliğini, egosunu yenip gidip karşısındaki insana selam vermeli. O barışmanın yollarını aramalılar. Küsmek, darıtmak o kolay. Şeytana uymaktır o.
Dinimize göre her zaman barışçıl olunmalı. Hoş görülmeyen tavırlar karşısında da hoşgörü gösterilmeli.
İnsanın hoşuna gitmeyen tavırlar olabilir diğer insanlarda. Onlara karşı af gözüyle bakabilmemiz hünerdir. Biz asıl hüner, yani atasözümüz var biliyorsunuz. İyi kimselerle herkes geçinir. Hüner kötü kimselerle geçinebilmektir.
Efendim ne demişler? Küsler bayramda barışır. Çünkü dinimizde küslüğü tavsiye etmiyor. Gelin siz de eğer dargın olduğunuz biri varsa bu bayramı fırsat bilin ve bir adım atın. Ve emin olun ki bu hareketinizle hiçbir şey kaybetmezsiniz.